Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ibis Paint'ten nasıl saç yapıldığını göstereceğim. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Arkadaşlar, fotoğraf koymaya dair farklı bir video çekeceğim. Bu yüzden e, şu anda fotoğraf koymayı göstermeyeceğim. Ona farklı bir video çekeceğim. Bunu da izleyebilirsiniz. E, ibis Paint'e giriyoruz. Galerim diyoruz. Buradan şuradan gelip şu bir bir C D yazıyor ya, bunu seçiyorsunuz. Şimdi fotoğrafı koyuyorum. Evet arkadaşlar, fotoğrafı koydum. Şimdi buradan istediğiniz rengi seçin ilk önce. Hangi renk yapsam? Mor yapayım şimdi. Buradan ucunu ayarlayın. Boyayın. Normal boyayın. Hiçbir şey yapmayın şu an. Arkadaşlar ben boyayıp geliyorum her yerine. Evet arkadaşlar, saçlarını boyadım. Saçlarını boyamışken gözlerini, kaşlarını ve dudağını falan da boyayalım bence. Şöyle. Boşluk kalmamasını istiyorum. Bu yüzden güzel boyamaya çalışıyorum. Evet. Şimdi bu şekilde oldu. Şimdi şuradaki tellerini de bu ucunu inceltip boyayalım. Tamam. Evet, bu hazır. Şimdi boyadıktan sonra şurada üç yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Buradan katman ekle diyor. Basıyoruz. Katman ekle. Sonra burada normal diyor. Normal yerine basıp yumuşak ışık dememiz gerekiyor. Bir dakika.
Evet arkadaşlar, işte bu şekilde oluyor. Buradan silgiyle taşmış yerlerini düzeltebilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada şurayı yanlışlıkla sildim ben. Ee, orayı bir daha düzeltelim. Neyse, bu şekilde oluyor. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.